Merhabalar, ben Dora.
Merhaba, ben de Sibel.
Yampiri Yengeç'in sergisine hoş geldiniz.
Bildiğiniz üzere Riot Games Türkiye Baron Nashor'ın Atölyesi serisini tekrar başlatma kararı aldı.
Ve biz de internette çalışmalarınızı insanlara yaymanın ne kadar zor olduğunu birinci elden bildiğimiz için bu çalışmayı destekleyecek şekilde kendi hayran yapımı sergimizi başlatmaya karar verdik.
Peki neden Yampiri Yengeci seçtik? Çünkü vadideki en harika yaratık olduğunu düşünüyoruz. Bilinmeyen Gerçekler videosundan bir kesiti izleyebiliriz şimdi galiba.
Her maç defalarca kez görüş sağlaması amacıyla dövülen ve 10 kişi tarafından şamaroğlanına döndürülmesine rağmen kimseye asla zarar vermeyen bu minik yengeç yaşadığı zorluklara rağmen asla yuvasını terk etmemesi dolayısıyla vadideki en saygı duyulması gereken birimdir. Evine ekmek götürmek için nice zorluklara katlanan bu dostumuza destek olmak için lütfen bu videoyu paylaşın. Her beğeni için kendisine bir bardak sıcak çikolata, her paylaşım için kendisine bir tas çorba ve battaniye ulaştıracağız.
Bugüne kadar sayenizde Yampiri Yengece tam 5000 bardak sıcak çikolata ulaştırdık.
5000 bardak sıcak çikolata. Öyleyse ilk çalışmamıza geçelim. Bu programda genel olarak Türkiye'den sizlerden gelen çalışmalara yer vereceğiz. Ancak bu ilk gönderimiz olduğu için yani kimse bize hayran çalışması göndermedi pek. Bu yüzden kendimiz arayıp seçtik ve Havuz Partisi etkinliği henüz yeni geçmişken dünya çapında seçilen en iyi Havuz Partisi çalışmalarına yer vermezsek olmaz. Başlayalım. Yani yeni çıkan kostümlerden olmamasına rağmen Leona zaten çok popüler, en sevilen Havuz Partisi kostümlerinden biri ve bu oldukça sevimli bir çizim olmuş bana kalırsa.
Evet. Evet, bunu özellikle ben çok sevdim. Çünkü hani çok diğer tarzda olanlara bakınca farklı görünüyor ve çok şirin gerçekten. Çok sevdim.
Minimalistik, hani sevimli.
Evet.
Özgün bir yapısı var. Buna geçtiğimizde ise çok yani üzerinde ciddi anlamda uğraşılmış, kim bilir kaç saat harcanmış bir çalışma görüyoruz. Sağ altta orada gizlenmiş bir Zac baloncuğu görüyoruz.
<laughs>
Kostümün formunda olmasa da her ne kadar. Yeni kostümlere yer verilmemiş buraya sanırım. Hep eski Havuz Partisi çalışmasından gidilmiş.
Evet. Bir de Nidalee eklemişler.
Evet. Zaten Lee Sin'in kostümünde Nidalee çok ufak bir şekilde görünüyor.
Evet.
Dikkat edenleriniz olmuştur. Nidalee'nin yüzü var sanırım, oradan yola çıkmış. Lee Sin ve Nidalee arasında ufak bir ilişki ipucu verilmiş sanırım burada sanatçı tarafından. Arkaya da Riot Games Zeppelin'i eklemeyi unutmamış. Geçelim.
Bu sanırım en popüler Zac hayran çalışmalarından biri zaten artık.
Evet, hani Zac kostümü konusunda birçok sıkıntı var.
Evet.
Yani bayağıdır bekleniyordu bir Zac kostümü ve Havuz Partisi'nin renk paketiyle birlikte çıkması bayağı üzdü insanları aslında. Çünkü bana kalırsa renk paketi daha karlı bir anlaşma ama gerçekten Havuz Partisi'nin özellikle de Örf'ün göbeğini kaşıdığı kısmını çok sevenler oldu.
Evet. <laughs>
Güzel bir hayran çalışması.
Leona zaten oynamayı en sevdiğim supportlardan biri ve hani özellikle en sevdiğim hayran çalışmalarından biri de bu oldu galiba. Hani çok, nasıl diyeyim,
Gerçekçi insan gibi hani şampiyonu yakından, evet.
çok evet, çok bakışlarındaki şey falan çok güzel olmuş. Detayları özellikle gözlerindeki.
Gerçekten Leona'nın insan olduğunu, hani bir yaşayan bir karakter olduğunu düşündürtüyor insana gerçekten.
Evet. Aynen.
Şimdi Werewolf'un hazırlamış olduğu League of Legends'ın bir filmi olsaydı oyuncuları kimler olurdu çalışmasına bakacağız.
Biz burada sadece ilk iki parçayı ele alacağız. Eğer ilginizi çekerse siz daha sonra geri kalan 3 parçasına da bakabilirsiniz.
Evet, linkini paylaşacağız zaten.
Evet.
İlk olarak Ahri'ye Mila Kunis'i uygun görmüş bu arkadaşımız.
Bence Ahri'ye pek uyumlu olmamış çünkü Ahri Ionia'nın ormanlarından gelen bir karakter ve hani Asyalı bir oyuncu belki daha uygun olabilirdi.
Evet, hani yüz hatları genel olarak uyumlu diyebilirim ben de ama kesinlikle Asyalı biri seçilse daha iyi olabilir.
Göz rengi. Evet.
Ardından Akali için Lucy Liu var.
Bunda da söyleyebileceğim tek şey hani Akali daha genç, hani öğrenci gibi bir karakter ama çok uygun yine de bence hani.
Katılıyorum. Akali'nin annesi için uygun ama Akali'yi bizzat oynamak için bana kalırsa yaşlı.
<laughs> Evet. Hmm. Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Hiç hani hayalimde canlandıramadım gibi ama hani uyumlu olur mu olmaz mı?
Evet ama yani aslında yapabilir bence. Hani sonuçta iş sadece oyuncuda bitmiyor.
Değil mi?
Hani genel temel taş olarak baktığımızda uyumlu bence.
Evet, çünkü hani bir hani olgun bir tipi de var. Hani şey eşin o otoriter tipi var.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda da güzel. <laughs>
Zaten ben daha uyumlu birini düşünemiyorum. <laughs> Hani kesinlikle uygun.
Evet.
Biraz daha sadece bir hafif bir köylü havasına sokmaları gerekecek onu ama bana kalırsa kaldırabilir bu rolü, evet.
Dayı havası, evet. Hmm.
Yani Caitlyn bana kalırsa biraz daha ne bileyim, yani evet hikayesinde falan çok güzel, böyle herkesin taptığı bir güzellik olarak geçiyor ama evet öyle geçiyor.
Öyle mi? Onu bilmiyordum. Hmm.
Kanalımızı takip etseydin bilirdin ama Megan Fox kadar öyle bir ne bileyim şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Bence bu olur. Hani belki ben Megan Fox'u çok fazla beğenmediğim içindir. Ama bence uygun yüz hatları. Özellikle yeni splash art'ına bakınca.
Uygun deyip geçelim bence, üstünde tartışacak çok bir şey yok.
Evet.
Çok da uzatmayalım videoyu. Renkler olarak ben Darius'tan şahsen daha ne bileyim bu kadar Nordik, bu kadar kuzeyli bir tip beklemem şahsen.
Ama galiba bu skinlere özel. Evet, mesela yukarı bakarsan da Cassiopeia için aynı şeyi söyleyebiliriz.
Kostüme özel yapılmış diyorsan. Evet. Evet doğru, haklısın. Öyle diyelim o zaman. Draven ve Robert Downey Jr. bana kalırsa <laughs> hani egodan yola çıkılmış, o havadan yola çıkılmış bir seçim olabilir.
Bence de evet. <laughs> Çok uygun bence bu. Gördüklerim arasında en uygunu diyebilirim.
Bence hani diziden izlediğim kadarıyla biliyorum Eva Green'i ama fazla kemikli diyebilirim suratı Elise için. Aslında olur ya, hani şu iki kostüm, iki görüntüyü yan yana koyduğumuzda bile yeterince iyi oluyor yani.
Evet ya, çok örümcek yani. Evet. Bu X-Men'deki rolünden galiba yola çıkılmış.
<laughs> Onu yaptıysa bunu da yapar diyelim.
Evet.
Evet, arkadaşın genel film kültürü bayağı iyi diyebiliriz.
Mavi, mavi hepsi. <laughs>
İkinci çalışmayı hızlı bir şekilde geçelim. Evet, Neil Patrick Harris bence Ezreal rolünü gayet iyi kaldırır. Özellikle de Pulsefire'ı kesinlikle yapar.
Bence daha genç biri lazım ya. Ezreal şirin genç bir çocuk yani.
Evet, Ezreal bayağı küçük bir arkadaşımız aslında. Evet, yani makyaj teknolojisi bayağı gelişti aslında hani.
Evet.
Ama evet, bir yere kadar, bir yere kadar.
Ama ona gerek olacağını genç oyuncu seçersin, olur biter yani.
Evet, sırf Karayip Korsanları'nda oynadı diye seçilmiş olabilir.
<laughs>
Bence özellikle de yeni Gangplank'e kesinlikle uyumlu değil ama yeni Gangplank çıkmadan önce yapılmış olduğu için bu gönderi <laughs> affedilebilir.
Evet.
Uygun, uygun.
Uygun.
Çok tartışacak bir şey yok zaten.
Evet.
Garen'ın biraz öyle çok özel bir suratı yok.
Aynen.
Ben tanımıyorum bu arkadaşı, sana paslıyorum.
Uygun bence en uygunlarından biri yine bu oldu. En beğendiklerimden biri. Bu yani.
Zaten Graves'in bu kostümü yine Hugh Jackman üzerinden yapılmış olduğu için diyecek bir şey yok.
Evet. <laughs> Ha, yüz hatları uygun ama yine yaş sorunu diyebilirim bunda.
Evet, ben de yaş sorunu var diyebilirim. Hani Janna çünkü gerçekten inanılmaz güzel olarak aktarılan bir karakter yine.
Ama evet.
Olur. Gayet olur hatta bence.
Bu çok uygun.
Evet, gerçekten güzel.
Bunu çok sevdim.
Tam bir Demasyalı tipi var adamda, yani Demasyalı kral soyundan.
Evet. Sanmıyorum ben ya açıkçası pek.
Bilmiyorum, ben yorum yapamayacağım. Doğru.
Hani o çılgın havası yok bence.
Yapsa olur belki de. Ne bileyim. Çok bilmiyorum ben. Kim ki bu?
Daenerys Targaryen.
Aa, wow, evet.
Evet.
Mantıklı. Yapsa olur bence, ben olur diyorum.
<laughs> Jinx çok kemikli.
Ne yapalım? Şimdi Çizen Çaylak isimli YouTube kanalından Vi ve Yasuo çizimlerimiz var. Biz ikisini de gerçekten oldukça beğendik. Hani sonuçta Türkiye'de bu tarz sanatlar üzerinde uğraşan ve League of Legends konusunda gerçekten bu kadar emek veren kişi sayısının az olduğunu düşünürsek değerli çalışmalar diyebiliriz bence.
Evet. Evet. Özellikle Vi benim için gerçekten çok değişik ama hani herkes klasik portre şeklinde yapabiliyor ama Vi çok değişik ve evet.
Ben Yasuo'yu daha çok beğendim. Evet, hani karışık güzel bir çalışma tarzı var. Yani kat etmesi gereken kesinlikle yol var. Bunlar wow mükemmel diyebileceğimiz şeyler değil ancak potansiyeli olduğu kesin diyebilirim ben bu arkadaşım.
Evet.
Bu yüzden YouTube kanalına gidip destekleyebilirsiniz. Hani 10 ay önceki Stratera'nın haline bakın, bizim o zamanki halimize bakın. Hani bizde bir potansiyel olduğunu gördünüz ve bizi desteklediniz ve sayenizde bugünlere kadar gelebildik. Bu yüzden bu arkadaşı ben kesinlikle destekliyorum ve eminim ki ileride gerçekten oturup 5 dakika boyunca hayran hayran izleyeceğiz çalışmalarını.
Ben de. <laughs> Şimdi Pofuduk arkadaşımızın yazmış olduğu 3 Şampiyon adlı şiire yer vereceğiz.
Daha doğrusu 3 Şampiyon şiiri isimli 3 farklı şiir var. 3 şampiyonun şiirleri var.
Onu karıştırıyorum ben.
Gerçekten yaratıcı ve güzel çalışmalar. Bir okuyalım sizlere. Beğenirseniz konunun linkine zaten sahip olacaksınız. Jax Efendi ilk şiirimiz. Adalet meydanının pirisin, sen silahsız da tehlikelisin. Düşmana atılıp indirirsin, ne yaman adamsın Jax Efendi. Meydandan gelir zıbam zıbam sesleri, korkudan Nexus'a kaçar düşman askerleri. Baron Nashor der kim bu serseri, gözün yaşına bakmazsın Jax Efendi. Eline sokak lambası vermişler, belki biraz insaf edersin demişler. Umdukları gibi gitmemiş işler, bir de gerçek silah olsaydı Jax Efendi. Gerçekten o kadar <laughs> yaratıcı ve eğlenceli ki yani ben çok beğendim gerçekten.
En sevdiklerimden biri kesinlikle buydu benim.
Vayne Hanım'ı da okusak mı bir insanlara?
Hadi Vayne Hanım'ı da okuyalım.
Hadi Vayne Hanım'ı da okuyalım, Thresh'i de siz okursunuz beğenirseniz.
O çok güzel.
İki büklüm gezersin vadide, her yeteneğin birbirinden nadide. Karanlığın hizmetkarı secdeye geldi de yuvarlanmak yakışmıyor Vayne Hanım. Allah'ın hakkı üçtür demişsin, üçüncü vuruşunda affetmemişsin. Bacım sen ne yaman şeymişsin, yuvarlanmak yakışmıyor Vayne Hanım. Elinde babadan kalma bir arbalet, düşman Vayne'i görünce dua et. Bir görünür bir kaybolur sanki hayalet, yuvarlanmak yakışmıyor Vayne Hanım. Gölgeyle boks ne haddimize, sana dokunmak lütuftur bize. Zor kadınsın ne olur az dur yerinde, yuvarlanmak yakışmıyor sana Vayne Hanım. Hani Vayne'i o <laughs> kadar güzel anlatmış ki ben bu arkadaşı gerçekten eğer bunu izliyorsan seni çok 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 tebrik ediyorum ve çalışmaların devamını dört gözle bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Gerçekten.
Şimdi Stratera kanalından üzücü bir haberimiz var. Oyun haber serisinin iptal olması ile ilgili. Bunun için kanalın kurucusu olan Dora'ya bağlanıyoruz.
Sendeyiz Dora.
Evet, merhaba Dora ve Sibel. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Bildiğiniz üzere her ne kadar çok yol kat etmiş olsak da Stratera hala yeni bir oluşum ve daha ilk yılımızı bile doldurmadık. Bu yüzden birçok yeni fikri deniyoruz, test ediyoruz, bir veya iki video çekiyoruz ve nasıl gittiğine baktıktan sonra devam edip etmeyeceğimize karar veriyoruz. Ve maalesef oyun haber serisi devam etmeyecekler listesinde kaldı. Nedeni ise şu: haberlere zaten güncel kalmak, metin hazırlamak ve hepsini montajlayıp güzel bir hale getirmek oldukça zor. Ve bildiğiniz üzere ben kalıcı videolar yapmaya çalışıyorum. Yani bir video yaptığımda bir yıl, 2 yıl en azından izlenebilsin istiyorum. Bu yüzden de oyun haber serisi hem bu kriterime uymadığı için hem de gerçekten çok vakit isteyip beni asıl insanların en çok sevdiği ve takip ettiği serilerden uzaklaştırdığı için bu seriyi yapmama kararı aldım. Sizlere çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için. Tekrar iyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Bu arada
Tahm Kench'in iki parmağının eksik olduğunu gördüğünü söylemiştin <laughs> rüyanda ve Tahm Kench'in gerçekten üç parmaklı çıkması Kahin Dora söylemlerini iyice arttırdı. Bu da gerçekten ilginç bir olay. Evet, öyle bir ilginçlik oldu bilmiyorum, gerçekten çok enteresan bir tesadüf. Ben de şaşırdım açıkçası. Öyle yani, bilmiyorum, oluyor böyle şeyler. Hatta yakında yayınlayacağımız Hearthstone videosunda da benzer bir durum olacak. Tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, ilk Yampiri Yengeç'in sergisi videomuz bu kadar arkadaşlar. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Facebook sayfası açtık. Sonuçta videolarda yer ayırabileceğimiz çalışmalar çok kısıtlı.
Evet, tabii ki.
Bu yüzden de Facebook sayfamızdan bize gönderdiğiniz çalışmalarınızı bu sayfamızda yayınlayacağız. Daha çok Sibel ilgileniyor olacak. Orayla kendisiyle iletişime geçeceksiniz. Ayrıca strateratv@gmail.com adresinden de gönderdiğiniz çalışmalar videomuzda ya da Facebook sayfamızda yer bulabilirler. Serimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorsunuz. Beklemiyorsunuz. Biz bekliyoruz. Eğer hoşunuza gittiyse de beğen butonuna tıklarsanız gerçekten çok seviniriz. Kapat bakalım programı.
Hı?
Kapat, güle güle de.
Ha, güle güle.